FIFA on altının üçüncü bölümünden, Dünya Kupası'ndan herkese merhaba. Çeyrek finaldeyiz. Bugünkü rakibimiz İngiltere. Bizi zorlu bir maç bekliyor. Evet, kırmızı forma İngiltere. Bunlar da beyaz formayla çıksın sahaya. Kadromuz görüntüde.
Well, this is the stage of the tournament that the best teams expect to reach.
Wembley'de çok önemli bir mücadele.
The quarterfinals are a minimum requirement for the coaches in countries like these.
Yarı finale yükselmek için rakibimiz İngiltere.
Anything less, and uh, they're soon seeking alternative employment.
Dünya kalitesinde futbolcuları olan
Yeah, they know that it's a high-pressure situation, but I think they're capable of handling it. This has been a really good outfit.
çok önemli bir takım. Turnuvada tablo ekranlarda son sekiz takım görüyorsunuz.
It's a match full of promise. It's England against Turkey.
Fransa, Brezilya, Almanya, Belçika,
This has the look of a, a close match to me, Andy.
I am well and truly on the fence today, Mister Tuesley.
Arjantin, İngiltere ve bu takımların arasında Türkiye de var.
I can't separate these two.
Wembley, the home of English football and English Cup finals, a dramatic ninety thousand capacity football super stadium built in the shadow of history.
Hakan Çalhanoğlu, Gökhan Töre,
I love this ground, Clive. Uh, I think that all that it had before, all that it has right now, it's still one of the footballing venues around the world.
Selçuk İnan, Ersan, pası Caner'e.
Caner,
Hızlı ataklarına dikkat etmemiz lazım İngiltere'nin. Bindir, güzel. Gökhan Gönül.
Gökhan,
Gökhan Gönül iyi sıyrıldı. Gökhan Gönül ceza sahasına girdi. Pası da güzel yere. Ama
found Rooney.
kontrol kötü. Şimdi Raheem Sterling.
England come into this match with high hopes, but they know they're facing dangerous opponents.
Çok hızlı bir futbolcu Raheem Sterling. Evet, Topal zor yetişecek gibi ona.
Has he found someone?
Sterling ortası. Arka direkte Arda Turan karşıladı.
The ball here.
Şimdi bir kontra atak şansı bizim için de olabilir mi? Arda pası Hakan Çalhanoğlu. Mehmet Topal top istedi. Biraz hızlı bir top ama yakaladı Mehmet.
Mehmet Topal.
Aşağıda Arda şimdi topu istedi. Caner. Caner yakaladı topu.
Caner.
Bir çalım gelir mi? Caner ceza sahasında. Caner şut şansı arıyor.
Looking to win the ball back.
Caner vur Caner.
Great goal!
Kaleci çıkardı.
Ooh, that was a good save, you know.
Mehmet Topal şut dışarıda.
Oh, that wasn't a million miles away.
That was close. Close enough for the goalkeeper to have to think about that one.
Güzel başladık mücadeleye. Müsait de bir pozisyonmuş. Klein. Atak geliştirmeye çalışıyor İngiltere. İyi sıyrıldı Delph.
Real chance.
Dikkat etmek lazım.
Oh, it's only just over the bar.
Well, that goalkeeper won't want...
Wayne Rooney.
Raheem Sterling. Şimdi karşısında Gökhan Gönül.
England have the ball. One or two possibilities here.
Raheem Sterling'in ilk hamlesi iyi. Ortası. Volkan Babacan çıktı aldı.
Across, no problem for the goalkeeper.
Hemen başlattı oyunu eliyle. Arda Turan, Caner. Mehmet Topal top istedi. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. At Burak'a. Hakan Çalhanoğlu çok güzel bir pas.
Oh, now they haven't picked him up here.
Burak at bunu.
He's got a chance.
Burak ve gol geldi.
Oh, what a catastrophe.
bir sıfır öne geçiyoruz. İngiltere karşısında Burak Yılmaz attı. Mükemmel bir organizasyon. bir sıfır öne geçiyoruz. Büyük bir şok Wembley'de.
Goodness knows what was going through his mind.
Destan yazmaya devam ediyoruz.
It's an own goal.
Dünya Kupası'nda.
I don't think he's gonna wanna see that one in his goal-scoring collection, Clive, do you?
Kaleci işte böyle mağlup ediyor.
Do it now.
Burak Yılmaz. Nasıl Baines? Aha. Baines kendi kalesine atmış. Yalnız o topu Burak Yılmaz vuruyor abi ya. Yediniz adamın golünü vallahi.
They've got to pick themselves up from that. Own goals are so infuriating.
Neyse. Gol gelsin de kimin attığı önemli değil. Evet, şimdi bir sıfır öndeyiz. Bu skoru korumamız lazım.
Good place to win the ball back.
Mehmet Topal kazandı.
Now, what can they do with it?
Mehmet Topal hızlı bir atak şansı olabilir mi? Kaç Arda aşağıdan. Arda'ya attı şimdi.
Arda.
Arda. Arda ilerliyor topla. Arda ceza sahasında. Arda. Arda. Arda vuruyor, korner.
Big chance.
Keşke Mehmet Topal'a çıkarsaymışım. Şimdi Hakan Çalhanoğlu yaptı ortasını. İçeriye doğru boşta kaldı top, kaleci boşa çıktı. İnanılmaz anlar.
There's a man free.
Bir orta daha, bu sefer kalecinin kucağına.
Spectacular keeping. Couldn't hold the first one, but stayed big.
Heaton'da kaldı top. Hemen başlattı oyunu.
Bilmiyoruz. Using the full width of the field here. Henderson.
Güzel bas. Kapı önünü. Kapı önünü. Raheem Sterling'e dikkat etmemiz lazım. Birçok atak o kanattan geliyor çünkü.
Got that back well. May be able to get at them now.
Gökhan Gönül iyi sakladı topu.
Bandı tacı.
Ers Townsend.
Referee has informed the fourth official how much stoppage time there will be.
Şimdi bir hızlı atak şansı olabilir. İyi sıyrıldı Semih Caner'den.
Just the two minutes.
Townsend.
Maybe a chance.
Townsend ortası geldi. Dikkat etmemiz lazım. Arkasına düştü Allah'tan. Mehmet Topal bütün vücudunu koydu oraya. Bir de iki kişiye çalım attı. Çok güzel Mehmet Topal.
Referee brings the first half to an end.
İlk yarıyı bir sıfır önde bitiriyoruz.
It's one nil.
İstediğimiz skor, istediğimiz oyun.
Behind a halfway, and they've only really got themselves to blame, certainly to an extent, self-inflicted wounds.
İşte bu çocuklar. Adım adım yarı finale gidiyoruz.
Yeah, I mean, the own goal.
Diğer maçlarda ana skorlar ekranlarda. Arjantin İspanya maçının kazananı. Eğer biz de bu maçı kazanırsak rakibimiz olacak yarı finalde.
England get this second half underway. They've got a bit of work to do.
Rooney.
Dikkat kapa.
England keeping the ball well and using it well too.
Anderson. Güzel baskı.
He's a strong runner with the ball.
Çok güzel. Semih çok güzel kazandı topu. Gökhan Töre pas verecek arkadaşını aradı.
Gökhan.
Selçuk'u buldu. Gökhan Gönül kaçtı aşağıdan.
Gökhan.
İyi pas yapıyoruz. Gökhan Gönül ilerliyor topla. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül. Top bizde. Gökhan Gönül Selçuk'a paslı oynadı. Yeniden Gökhan Gönül.
Gökhan.
Bir orta şansı arıyor şimdi Gökhan Gönül. Gökhan Gönül çekti topu. Gökhan Gönül ceza sahasında. Pası verdi. Şut ve gol! Şut ve gol geldi. İki oldu iki. İngiltere'yi de yıkıyoruz. Gökhan Töre. iki Gökhan. iki adaş.
It's an important goal.
Yıktık İngiltere'yi.
It puts them well on the way to winning this game now.
iki sıfır oldu.
So close to hitting the crossbar, Clive. Look at this.
Çok düzgün bir vuruş.
Just a couple of inches away, maybe.
Çok şık bir gol. Sol ayağıyla.
We can see a replay here, Andy may show us more.
Adeta füzeyi yolluyor Gökhan Töre.
Game is always likely to produce goals. It's two nil.
İşte bu kadar ya. Jagielka. Klein. Pas verecek arkadaşını aradı. Aşırtma bir top şimdi Raheem Sterling'e. İlk yarıda sol kanattan bizi çok zorlamıştı. Şimdi ortada Raheem Sterling. Gökhan Gönül. Uzaklaştır şu topu Gökhan Gönül. Hiç gerek yok riske girmeye. Wayne Rooney.
Can someone reach it?
Rooney'den orta geldi.
Oh, he had to get to that.
Oy!
It'll be an England corner.
İnanılmaz bir gol pozisyonu kaçtı kalemizden. Hakikaten verilmiş sadakamız var ya.
Manager's making a substitution, hoping to uh, find a way to change things and maybe save this match.
Evet, Jack Wilshere oyuna giriyor. Arsenal'in önemli bir oyuncusu. Delph kenarda. Orta geldi. Bir şekilde kaybetmişti topu.
Mehmet, Leighton Baines plays it wide.
Biraz acele ediyor Caner. Şimdi Leighton Baines. Baines topla ilerliyor sağ kanattan.
Got to get it in there.
Baines orta yapma şansı buldu.
But he picked someone out.
Raheem Sterling'in önünde kaldı ama çok kritik bir müdahale savunmamızdan. Gökhan Töre ile şimdi bir atak şansı.
Gökhan.
Gökhan Töre bir çalım attı. Gökhan Töre ilerliyor topla. Gökhan Töre aşağıda Burak Yılmaz'a döndü. Burak Yılmaz yetişebilecek mi? Savunma girdi araya.
It's uh, out into touch, and they uh, might pile Gökhan.
Gökhan Gönül şimdi Gökhan Töre yaptı ortasını.
Looks a good one. Good cross that, cleared away by the defender.
Savunmadan kritik bir müdahale.
Corner kick's been given. Turkey bringing men forward for it.
Korner kullanacak milli takımımız. Bu arada Burak Yılmaz'da bir sakatlık varmış. Hemen değiştirelim onu. Mevlüt Erdinç'i alalım. Tamam, Mevlüt kalsın ya.
Hakan yaptı ortasını kalecinin kucağına.
The keeper was always favourite there. Milner. This is James Milner. Henderson.
Anderson. Wayne Rooney.
Wayne Rooney's not on his own.
Uzaktan şutları olan bir futbolcu Wayne Rooney.
Rooney didn't trouble the goalkeeper.
That's important that Rooney doesn't get too down on himself.
Kalecinin de bir müdahalesi var mı diye bakıyorum.
He's missed this time, but
Evet. Jagielka.
Phil Jagielka.
James Milner. Wayne Rooney. Bu dakikalarda iyi top yapıyor İngiltere.
Here's James Milner.
Jake Wilshere hakem avantaja bıraktı. Wilshere pas verecek arkadaşını aradı. Ortada Lallana.
Lallana.
Orta şut karışım bir top. Out'a gidiyor.
Jack fizzles out into a goal kick.
Maçın üçte ikilik kısmını da geride bıraktık. Artık son on beş dakikaya gireceğiz birazdan. Gökhan Töre topla ilerliyor yine.
Now, can he pick out the right pass?
İyi top saklar Gökhan Töre. Bir çalım daha. Yap ortasını. İyi yere gelmedi.
Cross has got to be better than that.
Savunmaya çarptı çünkü top.
Easily away.
Şimdi Raheem Sterling'e dikkat etmemiz lazım. Sterling pası Wayne Rooney'e. Rooney topla ilerliyor. Rooney. Semih biraz da riskli bir hareket denedi.
Wayne Rooney's not on his own. There are men calling for him.
Top araya kaçtı ağlarımızda.
Now what's got free here? It's a goal! Keeper had that. Got a definite hand to it.
Top ağlarımıza gidiyor. İngiltere farkı bire indirdi. Klein attı sanırım.
It has been coming. The keeper's been playing them on his own at times.
Wayne Rooney, evet şurada kaçırdık. Mehmet Topal da
Nothing he could do there.
Well, he can't keep them out forever, can he?
engelledi orada.
He played ever so well, the goalkeeper.
Semih'in açığını Mehmet Topal da kapatamadı.
We can see a replay here, Andy. May show us more.
İngiltere farkı bire indiriyor.
It's a goal that's halved the deficit.
Son on dakikada Klein'in golüyle.
England can still get something out of this. Looking to get some width.
Bunlar olacak. İngiltere ile oynuyoruz çünkü. Önemli olan bu dakikadan sonra dikkat etmek. Şimdi Caner Erkin topla ilerliyor. Caner döndü geri. Caner ceza sahasına girdi. Caner yine bu sefer de kötü bir pas.
Saw the chance to release him, but didn't direct the pass as he wanted.
Ah Caner ah.
Now Leighton Baines.
Kapat Caner. Çok güzel Caner.
Broken up, possession changes hands.
Caner kazandı şimdi topu. Caner pas veriyor. Ah be.
Full marks to the keeper. Make sure the ball stops.
Kaleci tehlikeyi sezdi ve çıktı aldı. Klein. İngiltere'nin tek golünü atan futbolcu Klein.
Both managers have been up on their feet, so little time left, so little in it.
Şimdi Raheem Sterling'e döndü. Raheem Sterling. Sterling.
Can he get to it?
Tehlikeli geliyorlar. Oh.
It's a free kick, but not much time to take it.
Foul. Evet, çok güzel. Arda çok akıllıca bir hareket yaptı orada.
At Olcan'a koşsun. Olcay Şahan. Olcay. Olcay. Olcay ceza sahasında iyi koştu.
Good handling.
Olcay.
Easy to let those slip out, you know.
Bir de orta yapsa orada. Tehlikeli olabilirdi. Yalnız şimdi dikkat etmemiz lazım. İyi başlattılar oyunu. Townsend. Townsend. Caner çok güzel girdi. Ersan'mış pardon. Özür diliyorum.
Not wasting any time over the throw.
Genelde Caner çünkü sol kanatta topları karşılayan oyuncu oluyor.
Just about to find out how much uh, added time there's going to be.
üç dakikalık bir uzatma var.
Yeah, it's three minutes.
Şimdi topu kazanırsak şurada. Eyvah. Langton Baines. Baines ilerliyor topla.
Still they come forward. Still they believe they can get something from this game.
Basın abi şu adama izlemeyin ya.
He's got a chance.
Orta.
Milner! Oh, how good is that?
Uzatmalarda yedik golü.
It's a game saver for England. They were just starting to run out of time.
I thought it was all over for England, Clive, but real guts and determination to get back in it. You've got to keep going right to the last whistle.
Of of.
You can't concede goals at this stage.
Goal for England.
It's a goal that puts England back on terms.
In the ninetieth minute, number sixteen, James Milner.
This could go either way.
Gökhan Töre şimdi topla ilerliyor. Evet, hakem maçı bitirdi.
Whistle blows and it's undecided. It's going to take another thirty minutes.
Uzatmalara gidiyor mücadele.
They've got to go the distance here.
Son on dakika dayanamadık yani.
One way or another, we will find a winner, be it via this extra time period or penalties beyond.
Arda ile Hakan'ı da çıkardık ya. Kötü oldu onu yapmamız. Selçuk, Gökhan Gönül,
Gürkan.
Semih Kaya top istedi şimdi. Semih. Pas verecek arkadaşını aradı. Mehmet Topal'ı buldu. Mehmet Topal şöyle döndü. Aşağıda kaçan Caner'i gördü.
Caner.
Caner şimdi yeniden Mehmet Topal top istedi. At araya Mehmet Topal.
Mehmet Topal.
Ozan Tufan at golünü.
He's in a good position here. They can let it go for a goal kick.
Savunma girdi araya. Offside hoca ya. Offside ya.
He'll have a go. Oh, if only he'd kept his head there, they would have been ahead.
Allah Allah.
With the game so perfectly balanced, Clive, if you get...
Klein da topu. Pas verecek adam yok ki. Gökhan Töre geliyor orta sahada tek başına yürüyor adam ya.
He's on a wonderful long run, but what can he do with the ball?
Ya Olcay nasıl yetişsin o topa be?
Plays been stopped. Offside, I think. Yeah, there's a flag up.
Oh, that run was far too...
Kaç Olcay, yap bir şeyler ya.
There's options here. Wins the ball on the wing.
Adam yedi kendini orada.
The lead substitution. Going on the field is number twenty-nine.
Bravo. Süper pas yani. Bravo.
Half-time whistle in extra time.
Selçuk İnan, Gökhan Töre top istedi.
fifteen more minutes.
Gökhan Töre şimdi topla ilerliyor. Gökhan iyi sıyrıldı. Gökhan, haydi Gökhan. İyi kapattılar yalnız iki kişi. Dön hemen Ozan Tufan'a. Ozan ilk rakibinden sıyrıldı. Ozan ceza sahasında vur.
Opened up for him here.
Penaltı. Penaltı geldi be.
He's given it. Turkey have a penalty.
Penaltı be.
Late in the day, this game is still there for the taking.
Ozan Tufan.
It would take a brave man to call it now.
Haydi Selçuk. Haydi Selçuk ve gol.
No, never looked like missing.
Gol geldi, üç iki öne geçiyoruz yüz on üçte.
No fuss, no mistake.
Selçuk attı, Selçuk.
Slotted home, no problem, and no cooler customer from the penalty spot.
Oh be.
Never in danger, was it?
Yalnız kaleci uçsa tutacak topu ya. İkidir çok kötü penaltı atıyoruz.
It's a tight match this, but Turkey are in front.
Geçen de
Coming to the midpoint in the second period of extra time.
üçüncüde taklaya geleceğiz. Neyse artık dikkat etmemiz lazım.
Such a good passer.
Var şu yedi dakikada dayanın çocuklar. Yapma. Yapma, kapat. Kapat önünü.
Managed to get in the way of it.
Çok güzel. Çok güzel Ersan. İyi koydu vücudunu. Şimdi Gökhan Töre. Koş Gökhan Töre. Zaman geçir orada. At Gökhan Gönül'e.
Gökhan.
Çok güzel. Bas çalımı. Gökhan Gönül ilerliyor şimdi topla. Ceza sahasına da girdik. Gökhan Gönül. Çevir Gökhan Töre'ye. At dört olsun.
Big chance.
Atın şunu, maç bitsin.
Ooh, that's a good save, you know. The floodgates have opened here.
Maç bitsin işte bu kadar ya.
Two goals in an instant.
You know, they've switched off. They've just knocked off and conceded another goal.
Geldi yarı final. Mevlüt Erdinç attı.
I can think of a lot of teams that wouldn't really be looking for more goals at this late stage, but this team's a bit different, a bit more ruthless maybe.
Yıktık İngiltere'yi bu sefer.
And that's why they're gonna be a threat, Clive, to everybody in the competition.
Bu kadar basit ya.
That's a great finish deep into extra time.
Son dakikalara rahat giriyoruz artık.
That is good follow-up play, Clive. Whilst everybody else was static and watching the goalkeeper, he was on the move, he was alive.
Adım adım yarı finale ilerliyoruz.
He poked that one back in the net.
iki bin iki Dünya Kupası'ndan sonra yine bir destan yazıyoruz.
Easily cut out. The pass was telegraphed.
Selçuk İnan kazandı topu. Selçuk. Selçuk ilerliyor. Selçuk da ceza sahasına girdi.
Crossing chance.
Selçuk çekti topu.
Official has indicated
Gökhan Töre. Şimdi Gökhan Töre ceza sahasına girdi. Gökhan Töre vur beş olsun kaleci.
Could be a chance. Simple one for the keeper.
Hoca bitir artık hadi ya. Ve evet bitti. Yarı finaldeyiz.
England have made it. They're heading for the semi-finals.
Mükemmel bir mücadele. Türkiye yarı finalde.
Nothing and nobody was going to stop them here.
Yarı finaldeyiz.
England have now shown, Clive, they've got real quality. They're genuine contenders to win this.
Bu sevinci sonuna kadar hak ettik. Maçın sonunda biraz zorlandık da son dakikada yıkılmıştık. doksan dakikada ama uzatmaların ikinci yarısında bulduğumuz iki gol maçı bize getirdi. Ozan Tufan'ın çalışkanlığı Evet, yarı finaldeki rakibimiz İspanya oldu. Diğer çıkan takımlar da Fransa ve Almanya. Evet, üçüncü bölümden bu kadar. Poison T V'de eğer yayını beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde İspanya ile yarı final mücadelesi vereceğiz. Finale çıkmak için. Hoşça kalın.